Tamam. Ben üç tane alacağım anne.
Evet, üç tane alabilirsin anneciğim. Bir tane daha alabilirsin başka renk.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, okey.
Başka bir şey istemiyorum.
Başka bir şey istemiyor musun? Gel şuraya devam etmemiz lazım.
Ben
Gel.
Anne babam bundan istiyor mu?
İstemiyor aşkım, gel.
Kola mı alalım babam?
Hayır anneciğim, kola sağlıksız senin için, istemiyorum.
Ha?
Kola sağlıksız senin için, olmaz. Çocuklar kola içmez.
Hayır, babama alıyor.
Yok, babanın varmış kolası, istemiyormuş.
Yok mu?
Hadi gel aşkım.
Buraya mı gidiyor?
Hadi gel, böyle gidiyoruz, gel.
Anne bundan.
Aldım ondan, var evde anneciğim.
Dede, dede de bunlardan vermiş. Dedeninkini istiyorum.
Evet, dedede de varmış anneciğim, evet.
Ha? Evet anne. Anne. Ben bunları sevmiyorum değil mi?
Ondan da alabilirsin. O yok, onlar çok büyük annem, ufaklardan al.
Nerede?
Ufakları bak orada yanında.
Hani?
Yan tarafta aşkım.
Bundan mı?
Ondan içmiyorsun ki sen.
Aa, bunlar
Ondan içmiyorsun ki sen. Ne yapıyorsun?
gitmişler.
Düşmüşler, düzeltiyor musun? Evet, titiz oğlum benim.
Ben başka bir şey bakacağım.
Hadi bak bakalım. Benimle gelir misin?
Uzağa
Buradan bir şey alacağım.
Ben uzağa gideceğim.
Ama annesiz gitme, ben üzülürüm.
Abi yok ama.
Yok mu abi?
Anne,
Gitmiş abi. Git sen yerine koy anneciğim. Bak orada ötekiler. Hadi. Git koy orada bak. Hadi.
anne ben hep bunları kullanacağım.
Evet, hep onları kullanacaksın artık anneciğim. Hadi. Hadi şimdi evimize gidelim.
Tamam.
Kenardan, kenardan.
Tamam.
Hadi aşkım.
İçeriye mi gidiyorum?
Hayır hayır, arabamıza gidiyoruz, gel.
Anne ben bu kenarda. Anne ben yağmurdan geçemem.
Geçersin, hadi gel.
Ama ayaklarım ıslanar.
Yavaş yavaş, kenardan kenardan. Kenardan bak, dikkat et, araba geliyor kenardan.